Evet, kaydı başlatmadan önce sorayım, nasıl gidiyor arkadaşlar? Hızlı, bla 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 hızlı konuşup ne dediği anlaşılmayan bir e, anlatıcı olmamışımdır umarım. Nasıl gidiyoruz? İyi misiniz? E, slaytı açmadan sorularınız var mı? Masume, teşekkür ederim. E, cevap verdiğin için soruma. E, yorumun için de teşekkür ederim. İyi hissettirdin bana. Şüphe içerisinde acaba anlatabildim mi e, diye kalmama izin vermediğin için teşekkürler. <clears throat> Evet, sormak istediğiniz bir şey yoksa hemen slaytı açayım ben. Varsa sorabilirsiniz tabii ki. Son, e, ben açamıyorum acaba. Geldi mi ekran görüntüsü?
Şimdi geldi.
Okey. Ee, rengi menekşe veya beyaz veya altın sarısı olarak imajine edilir. İmajine etmek. Ee, başlarda bir yerde ne dedim? Bunları gören yok. Bunların herhangi bir teknolojiyle görüntülenmesi, fotoğrafının çekilmesi de mümkün değil. Öyle bir teknoloji yok. Çünkü e, bilimsel e, alan bu alanı yeni yeni kabul ediyor ve bu alandaki çalışmalar daha çok yeni. Bununla ilgili bu, bunu çekebilecek e, teknolojik alet henüz tasarlanmadı. Ama bu konuda çalışma yapan spiritüel kişiler, ne diyebiliriz onlara? Ermişler, işte spiritüeller, üstadlar, e, sezgileriyle, görüleriyle, duru görüleriyle aktarılan bilgilerden çıkarılan yorumlar bunlar.
Ee, şaşkınlık, onuncu kapı, saf oluş, bilinç, farkındalık, ilahi olanın giriş kapısı. Gerçek ruhsal olgunluk, e, yüksek benliğimizle alakalı. Tabii organlar, e, hormon sistemiyle de alakalı. Beyin, sinir sistemi, duyular, hipofiz ve epifiz bezi ile bağlantılı. Gökyüzüne açılan e, bir kapı, taç çakramız, gökyüzünden, e, evrenden, ilahi olandan bize bilgi akıtan kapı. Meleklerin, rehberlerin bilgi ve enerjisi, yüksek benliğimiz bu çakrayla çalışır. Ee, bu çakra açıldığında, bu çakra açıldığında diğer bütün e, tıkanıklıklar çözülür. Enerjileri yüksek frekansta titreşir. Aslında bunu şöyle, bu ifadeyi şöyle toparlamak isterim, düzeltmek isterim. Biraz hatalı yazılmış cümle. Bu çakra dengede olduğunda diğer çakraların dengeye gelmesine de hizmet eder. Diğer çakraların da kendisini dengelemesi kolaylaşır. Neden biliyor musunuz? Bu çakra dengede olduğunda siz farkında olursunuz. Sezginiz açıktır, bilinciniz açıktır. Kafanız da çalışıyordur, zihniniz de çalışıyordur, sezgileriniz de çalışıyordur. Yani orada bir, bir zihin, e, bir, beyinle sezgisellik ilahi olan arasında bir denge var. Eğer siz sezginiz açık ise, bilgiler, farkındalık açık ve çalışıyorsa, bedeninizde akmayan şeyi, tıkalı olan şeyi farkına varırsınız. Ve yine bu sunumun en başında bir yerde dedim ki, çakranın tıkanmasının sebebi her ne kadar beslenme, her ne kadar <clears throat> günlük olarak gördüğümüz moral bozucu olaylarsa da aslında inanç sistemleri, inançlara bağlı olarak oluşturduğumuz düşünceler e, ve bu düşüncelerin e, ürettiği duygu da, e, ve davranış kalıpları demiştim. Şimdi bağlantıyı buradan tekrar kurmak istiyorum. Böylece bir bütünlük sağlamak istiyorum. Yedinci çakranız dengede olduğunda ne demektir bu? Siz farkındasınız demektir. İnançlarınızın, negatif kalıplarınızın, e, hastalıklı davranışlarınızın, aşırı öfkenizin, yeme isteğinizin ya da e, işte çocukluktan getirdiğiniz düşünce kalıplarının farkındasınızdır. Farkındaysanız da farkındalığın olduğu yerde ilahi akış vardır. Titreşim vardır, akar ve şifalanır. Farkındalık ilk adımdır.
Farkında olduğunuzda düşüncenizi değiştirirsiniz. İnancınızı değiştirirsiniz. İnanç düşünceyi değiştirir ve düşüncenin değişmesi davranışları değiştirir. Dolayısıyla bütün çakralarınız neden dengeye gelir dediğimi anlatabildim mi? Umarım anlatabildim. Yani mantığını aktarabildiğimi düşünüyorum.
Yedinci.
Tekrar alayım. Bana söylemediyseniz almama gerek yok. Ee, çakrası ilahi e, olanla ilişki hali ve pek çok gelenekte insanlar birbirine başıyla selam verir. Burada da bir ilahilik var. E, ilahi olanın mesajı var. Ee, sağlık yedinci çakra insanları, bunu da sarıyla yazmışım buraya, lütfen dikkat. Spiritüel yollarında yürürken, ruhsal kişiler olurken, maneviyatı yüksek kişiler olurken aynı anda çalışabilir, para kazanabilir, çocuk sahibi olabilir, araba kullanabilir, dünyadan keyif alabilir, dünyadaki hayatını dengeyle sürdürebilir. Zaten aksi neden olsun ki? Biz neden insan olduk? Bu çakralar bize neden hediye edildi? Bu sistem dengeli çalışsın, dünyadaki işini yap, yukarıyla da bağlantını kur diye. Yani yedinci çakranın açık olması senin dünyadan kopman için, dünyayı inkar etmen için, dünyasal olanı reddetmen için bir neden değil. Zaten reddediyorsan, inkar halindeysen tıkanıklık vardır. Yolunda gitmeyen bir şey vardır. Dünyada ve bedenlerinin içinde yaşarlar. Yaşamlarını sürdürürken farkındalıklarını da sürdürebilirler. Zorluklar yaşanabilir çünkü bu gezegende yaşamak zordur. Bu gezegen e, bir okul. Öğrenmeye gelmiş ruhlarımız, tecrübe etmeye gelmiş ve en zor okuldur. Çünkü e, üst katmanlarda dünyadaki acılar, sıkıntılar, sınavlar yoktur. Dolayısıyla ruhlar için iyi bir okuldur. Dolayısıyla dünyada zorluk vardır, evet. Ama <clears throat> bu sizin e, dünyayı reddetmeniz için bir, ben geldiğim yeri çok özlüyorum. Yani bir gün oraya kavuşmayı istiyorum. Ama çok ütopik ve ayakları yerden kopuk bir yaklaşım. Böyle bir yaklaşımda bunu kendisi fark etmesi lazım. Aa, ben dünyadan kopuyorum. İlk üç çakramı, alt çakralarımı dengelemem lazım. Çok zayıflamışlar. Zaten cümlenin kendisi sorunun nerede olduğuna dair bir işaret taşıyor mu arkadaşlar? Yani e, mantığını anlatabildiğim umarım. Böyle bir sorunuz varsa, böyle bir ifadeniz kendinizle ilgili ya da gör, gözlemliyorsanız doğrudan ne anlattım? İlk üç çakra fiziksel bedenimizle ve dünyayla ilişkimizi organize eder. Orada bir zayıflık varsa bu olabilir.
Ee, ne diyordum? Ee, zorluklar yaşarlar. Çünkü bu gezegende yaşamak zordur. Surat asabilirler, hasta olurlar, ayaklarını yere vurup mızmızlanırlar. Ama yollarında yürümeye ve işlerini yapmaya devam ederler. Ne dedik? Çakralar. Günde bin kere ya da uydur kaç defa olduğunu bilmedim. Öyle bir e, uydurma bir tanım koyayım. Zibilyon kere inip çıkabilirler günde. Sürekli bozulurlar, dengelenirler, e, yükselirler, alçalırlar. Ama sonunda onun vazifesi kendisini dengeye getirmektir. Birbirini dengeye getirirler. Kendi işlerini yapmayı sürdürmek isteyen kişiler için harika bir eş, arkadaş olurlar. Varlıkları çevrelerindeki spiritüel materyali kendine getirir, uyandırır. Bu yüzden de kendileri yalnız kalırlar. Ee, karşıt düşünceler, güçlü duygular, sağlıklı bir cinsellik, mizah anlayışı, hepsi ahmaklık da diye altını çizmişim orada. Hepsi de bu çakranın içinde vardır. Yani e, bir ortam, bir insan neyse, e, ne gibi özellikler gösterebilirse sağlıklı bir çakra dengesinde de bunları görürüz. Bu resimde ilahi e, akışı ve birlik bilincini temsil etsin diye bulduğum bir görsel. E, çok renkli, altın ışıklı, e, hem aurası, hem ilahi akışı, hem kalp ışığını temsil eden, hepsini bir arada gösteren bir görsel. E, bakın oraya sarıyla yazmışım. Diyor ki hem spiritüel hem de insan olabilirsiniz. Ya ya da ikilemine düşmenize gerek yok. Her ikisi de mümkün. Ee, düzgün çalışmayan taç çakra korkular, kaygılar, bütünlükten kopma duygusu verebilir. Kapandığında hayat sadece beş duyudan ibaret kısır, sıkıcı bir hale dönüşebilir.
Ürün var diye bunları hemen bu arada iki sırrı de verdik.
Ee, arkadaşlar sesleri bir kapatabilir miyiz rica etsem? Sesi açık unutan arkadaşlar.
Özellikle bu ekmek masada istiyoruz. Zeytin tozu.
Evet. Sağlıksız ve de, e, dengesiz bir çakra sisteminde sımsıkı kapalı ya da çok e, küçük bir yedinci çakra, yani dengesini kaybetmiş, çalışmayan bir çakra, ruhu dinlemeyi, spiritüel dünyaya inanmayı, Tanrı'yla iletişim kurmayı reddettiğinizin işaretidir. Kapalı çakra, yedinci çakra. Kendinizi bolluktan ve bütünlükten ayrı hissedebilirsiniz. Belirsizlik, amaçsızlık duygusu hakim olabilir. Ölüm korkusu güçlü olabilir. Aşırı uyku ya da çok aşırı hareketli, aktif bir hayatınız olabilir. Ee, manevi yönünü tamamen yitirmiş bir hayat içinde ruhun nefes almak için çırpındığına işaret eder. Dengesiz bir yedinci çakra. Biraz edebiyat yapmış. Bununla ilgili e, tanımlamayı kolaylaştıracak sorular şöyle. Coşku, neşe ve şevk hayatınızdan kayıp mı oldu? Hayattan tat almaya devam ediyor musunuz? Hayat size amaçsız mı görünüyor? Yoldan çıktığınızda e, cehennemin, ruhun kara gecesini yaşadığınızı mı düşünüyorsunuz? Çok edebi gerçekten. Duygularınızdan yoksun ve genellikle zihninizle yaşayan birisi misiniz? Aşırı hayalperest, bazen fantezi dünyasında yaşayan birisi misiniz? Bedeninize duyduğunuz bağlılığınız azaldı mı? Beden ihtiyaçlarını inkar, görmemeye başladıysanız bu bir işarettir. Ruhunuzla bağlantınız kopuk mu? İnsanlara, eşyalara ya da inanç sistemlerine mi bağlısınız? Gibi. Son olarak burada e, bütün çakraların renklerini tekrar e, aldım. Ve bir de bir özet bilgi var burada. Hepsiyle ilgili. Bunu internette çok rahat bulabileceğiniz bir görsel bu. Ee, özet olarak genel çakraların dengeli ve kararlı hallerini biraz anlatıyor. Benim e, sunumum buraya kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz uzun sürmüş olabilir, biraz sıkıcı gelmiş olabilir. E, beklentinizin altında kalmış olabilir. Buna rağmen sabredip burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bana sormak istediğiniz bir şey var mı? Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle biz teşekkür ederiz anlattığınız için Elif Hanım.
Çok teşekkür ederim. Başlarda biraz gergindim ama genel olarak çok keyifliydi benim için de.
Gayet güzeldi. Emeğinize sağlık. Çok teşekkürler.
Umarım konunun çerçevesini e, net olarak çizebilmişimdir. Çakralarla ilgili çok spekülatif durumlar var. Çok görüyorum. Bazen e, haddim olmayarak öfkeli laflar ediyorum. Hatta bir defasında hatırlıyorum. Hocam çakran e, ne dediler? Bir dakika şöyle bir çatlak var senin auranda. E, dört bin liraya biz yaparız demişler bir, <laughs> bir yerde. E, bir anda e, bu çok aşırı tepki verdiğimi hatırlıyorum. Bu geçen seneydi ya da bir buçuk sene önce. Gerçekten bu konuda e, at izi it izine karıştı dedikleri bir atasözümüz var. Bu durum tam olarak öyle. Çakralar net olarak bilinmediği için çok fazla üzerinde spekülasyon yapılabiliyor. Eni boyu bu kadar. Çakralar bir denge sistemidir. Birlikte çalışırlar. Belirli karakteristikleri vardır. Belirli çakralar belirli e, duygulara, düşüncelere ve hastalıklara işaret edebilir ama asla tek başına değil. Hepsi birlikte çalışır. Üç, olayın özeti budur. Ee, neyin arızalı olduğunu bulmak için ciddi anlamda bir enerji sistemine bakmak gerekir. Tek başına değil çünkü çakralar, aura ve meridyenler birlikte çalışıyorlar. Ee, zaten vücut, insan kompleks bir şey. Öyle dümdüz bir çizgi olması imkansız değil mi arkadaşlar? Kök çakran arızalıysa bittin, şun şun yok. Hayır, bakalım belki o kök çakra değildir, başka bir şeydir ve benzeri. Ee, anlatmaya çalıştığım şu, elimden geldiği kadar konunun e, manipüle edilmesini engelleyecek şekilde bir çerçeve çizmeye çalıştım. Çakraların e, detaylarına giremedim. Zaten saatler sürer. Gerçekten de her bir çakrayı bir gün anlatmak mümkün baştan aşağı, sabahtan akşama kadar. Ancak e, elimden gelen budur. Teşekkür ederim tekrar.
Ay, dilinize sağlık Elif Hocam, çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim Gökten Hanımcığım, sağ olun. Soru var mı peki bu kadar?
Güzeldi hocam. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok donanımlı bir sunumdu. Görseller harikaydı. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Çok naziksiniz. Ee, çok teşekkür ederim. Valla e, PowerPoint e, dosyam çöktükten sonra e, canhıraş çalıştım. İki gün, üç gün toparlamaya, bütün o bilgileri yeniden, her şeyi yeniden buldum. E, aksaklıklar oldu dosyada, biliyorum, eksiklerim var ama bu kadar tekrar bir araya getirebildim. E, bunun için de kusura bakmayın.
Elif Hanım, ben bir soru sorayım.
Lütfen.
Siz kendinizde çakralarınızı bilgilemek için hangi enerji yöntemlerini kullanıyorsunuz?
Çakralarla ilgili e, bir farkındalık. Ben bugün ne hissediyorum? Korkula, bugünkü korkularım nedir? Bugün e, hayata nasıl bakıyorum? Farkındalık çarkını çalıştırıyorum. Yani bugün baskın olan duyguyu ve düşünceyi bulmak, e, hangi çakramla ilgili bir denge sorunu yaşadığımın birinci işaretidir çünkü. E, farkına vardıktan sonra da bu bir korkuysa e, ya da bir öfkeyse ya da bir kıskançlıksa ya da buna benzer bir suçluluk duygusuysa, yani o altındaki inanç ve davranış kalıbı neye dönüşüyor? Bunları zincirleme olarak fark edip buralara bakıyorum. Bunu dönüştürmeye çalışıyorum. Yani e, böyle bir inancım var. Bunun yerine ne koyabilirim? Ben de genellikle bu şekilde çalışıyor. Bununla başa çıkamadığım zamanlarda düşünsel olarak çözmeye gücüm yetmediğinde nefes çalışıyorum, yürüyüş yapıyorum, yoga yapıyorum. Farkındalık, farkındalık, farkındalık. Kendine bilinçli bir farkındalıkla bakmak her daim işin ilk kapısı. Ben de ne oluyor? Ben bugün kendimi büyük mü görüyorum? Tepeden mi bakıyorum başkalarına? Hmm, ama bu da bunu mu yapmış? Aha bitti. Yani çocuk değiliz. Belirli bir yaşa geldik. Belirli eğitimler aldık. E, neyin suçluluk, neyin güvensizlik, neyin hor görme, neyin kibir olduğunu az buçuk biliriz değil mi? Kendimizde gördüğümüzde itiraf edecek gücümüz var mı yok mu? Kendine bunu itiraf edemiyorsan bir başla kalp çakrasından bak <laughs> kendine bakmaya. Ay ben çok kibirliyim diyemiyorsan bla bla. Farkındalık, e, inançlarını tespit et. İnançların neden olduğu düşünceleri tespit et. Düşünceleri hangi davranışlara dönüştüğünü tespit et. Ve e, E F T mi yapıyorsun inançlarını değiştirmek için, düşüncelerini değiştirmek için? Yani o yöntem sana kalmış. Nefes mi çalışıyorsun? Ben dediğim gibi farkındalıkla kendime bakmayı, nefes çalışmayı, yoga yapmayı ve yürümeyi tercih ediyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Başka sorusu olan var mı?
Hocam sona yetiştim ama çok şey kaybetmişim ya. İnşallah tekrar olur hocam.
Vallahi e, Remzi Bey sanıyorum e, kayıtları aldım eksiksiz olarak. E, belki başlarda birkaç dakika falan kaçırdıysam kaçırmışımdır. Hepsini aldığımı düşünüyorum. Kayıtları aldım. E, yapabilirsem YouTube'a yükleyeceğim. Yapamazsam Zoom linki olarak grupta paylaşacağım. E, kaçırmış sayılmazsınız. Çok üzülmeyin. Ama tabii bir soru cevap e, alt zemini olmamış oldu bu anlamda.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Peki o zaman e, ben daha fazla vaktinizi almayayım. Soru, yorumlara da bir bakayım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, Masume Hanım ve Aynur Hanım. E, çok naziksiniz. Mükemmel değildi. E, yani mükemmel değildi ama e, elimden gel, geleni yaptım, buna inanabilirsiniz. Kendimi toparlamak için başlangıçta kaybettiğim o panikleme halini toparlayabilmek için de bir enerji sarf ettim. Ama çok şükür bitirdik bugünü <laughs> kazasız belasız. Varlığınıza, katılımınıza, şu ana kadar beni dinlediğiniz, verdiğiniz dikkate, enerjinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Tekrar başka bir eğitimde görüşmeyi dilerim. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hepinize minnettarım.
Hoşça kalın hocam.
Teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.